Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün sizlere bir şey söylemek için <clears throat> beraberiz. <clears throat> iOS'lu olanları biliyorsunuz. iOS'lu um, tabletler var. Öyle tam bilgisayarlar var. İşte öyle. Bakalım Minecraft Pocket Edition. Yolda aldı çıktı, onu biliyorsunuz. Şimdi ben bir gireyim. Açılsın. Chrome'dan baktım. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi yaz şunu bir sileyim. Büyük, ben buraya bir girdim. Bakalım. Gördüğünüz gibi ne zaman Minecraft çıkacak? Ya da bu, bu bunun adı bugs nokta mojang nokta com. Linkini aşağıda vermeyeceğim. Bunu bulabilirsiniz kendiniz buradan bakarak. Şimdi gördüğünüz gibi sıfır nokta on üç nokta ikiyi tanıtmıştım. Ama açılmamıştı. Şimdi açıldı. Linkini vermiştim. Bu, bu bir ya işte çıktı. iki çıktı. Sonra üç, sonra dört, beş ve altı çıktı. Ama burada arada gördüğünüz gibi sıfır nokta on dört nokta sıfır iOS'lular için şans. Gördüğünüz gibi burada on dört on dört Şubat'ta çıkacağını söylüyor full sürüm. iOS'lular da çıkacaktır. Bunun için yüzde yüz eminim. Evet arkadaşlar. Bunu söylemek için video çektim. Şimdi şeyin sabah şeyi saat kaç? Aa, saat da yedi oluyor. yedi olmak üzere. sekiz oluyor galiba. Dur. Evet arkadaşlar, bu işte. <clears throat> Ben buradan şeyinden indirdiğim için. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. <clears throat> Yarın e, sade survival gelebilir. <clears throat> Çünkü yeni survival'a başlayabilirim. Ya da modlu survival. <clears throat> Çünkü her size bir mod göstereyim. <clears throat> Ama linkini başka mod şeylerde tanıtacağım. Şimdi açılsın bir. Baby modu bunun adı. Baby mod yani küçük bebek modu. Bunu şu main mod paket içinde yapmıyorsunuz. Şu main addons'tan yapıyorsunuz gördüğünüz gibi. Ben şu feature kapatayım bir. <clears throat> Bu modu da göstereyim. Baby biliyorsunuz küçük bebek. Şöyle spawn egg ver falan vermeyecek. Ama çok sevdim ben bu modu ama bazen kasıyor. Ondan hiçbir tuşa. Aa, gördüğünüz gibi küçümencik mini minnacık bir skininiz oluyor. Çok tatlı. Kılıç alınca. Kılıç bile küçük. Bazen kasıyor. Ama ben bu modu çok seviyorum. Aşağıda linkini verecek. Vereceğim. Arkadaşlar <laughs> bir de şunları giyince bakalım. Aa, çok güzel vallahi. Çok sevdim.
Modun yapanın ellerine sağlık valla. Allah. Bir de şöyle bir deneyelim. Şu zırhı alalım. Ve kazan alalım, dur. Bunu crafting table'dan yapamıyoruz herhalde. Allah, buraya basmayacağız. Ben şu maviyi seviyorum. <clears throat> Tamam. Allah. Çek git ya. Dur bir. Sanki bir fakirim ya. Vallahi çok güzel oldu. Bu modu çok sevdim arkadaşlar. Aşağıda indirme linki var. Like atmayı, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve küçük bebek için B. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.